Dostlar, yaklaşık iki hafta sonradan yeni bir videoyla karşınızdayım. Ee, bugün sizlerle birlikte e, öne çıkan genç yıldızlar etkinliğinde bütün puanlarımızı harcayacağız. İlk olarak mağazadan özel paydan başlayacağız. Gördüğünüz gibi elli altı tane özel pay puanım var. Şöyle hemen girelim. Ee, bir de buradan bonus ödüller falan var. Ee, bu sayı yaklaşık yani otuz beş falan bulur diye tahmin ediyorum. otuz beşi. İlk pakette başlayalım. Ee, sadece elli genç yıldız puanı çıktı. Bu bizim işimize yarayacak. Ee, şu an yedi bin puanım var, yedi bin elli. Ee, o yedi bin üç yüz olunca yüz altılık oyuncuyu alabileceğim. Ee, buradan da onu çıkartırım diye tahmin ediyorum. İhtiyacım olan kadarını. Ee, iki yüz elli jeton çıktı ikinci paketten. Bakalım oyuncu çıkmadı. Evet. iki yüz elli K boost. Evet. Bakalım şimdi ne çıkacak. Foden. Burada Foden var mıydı ya? Bir dakika. Özel pay çıktı. Ama ne kadar olduğunu bakamadım. Foden eklenmiş. Bakayım kaptansa işime yarar. Bir dakika arkadaşlar. Şu an konudan saptık ama. Bakmam lazım. Oyun kurucu özelliği var. Orta orta. Yani idare eder bir kart. Bence güzel. E, çıkarsa kullanırım arkadaşlar. Şimdi diyormuşum bir de çıkıyormuş. E, yine boost verdi. Özel pay verdi iki tane. Yani boost'u beleşe aldık arkadaşlar. Beleş güzeldir. E, buradan e, yüz fiş çıktı arkadaşlar. yüz, yüz tane fiş çıktı. Konuşamadım. Şimdi bir daha açalım. Foden yeni eklendi galiba. Derken Paulinho bu diğer hesapta da çıkmıştı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bu muydu o? Neyse özel pay da verdi bir tane, önemli değil. Çoğunu çıkartacağız zaten buradan. Öyle tahmin ediyorum. iki yüz elli K jeton. Ee, bu puanlar harcadıktan sonra şey, genelde atlatmayı planlıyorum. Ee, Del Piero ya da Nesta'nın ikisinden birinin. Ee, yine iki yüz elli jeton, bir tane özel pay puanı. iki yüz elli K jeton. Şimdi bakalım. Foden çıksa güzel olur. Yine iki yüz elli K jeton ve bir özel pay. Şöyle bakalım. E, günlükten de yüz alacağım. Şu an iki yüz. İki tane daha çıkması lazım. elli yediden şu an yirmi tane harcadım. Bu kadar çıktıysa geri kalandan da çıkar diye tahmin ediyorum. Şöyle bir daha açalım bakalım. Şu an sadece bir oyuncu çıkartabildik. Yine genç yıldız puanı verdi bize. Haydi ama haradan ver bana bir Foden'de. iki yüz elli K jeton. Jeton verdi. Full jeton falan. X P derken sağ bek Mazro Oyim nedir? Her nasıl orta boostlu bir adam. Belki satarım, belki X P olarak kullanırım, bilmiyorum. Fiyatını bilmiyorum. Şu an biliriz. bir milyon istiyorsa alırım derken ee, Galeno çıktı. doksan dörtlük sağ açık bir özel pay. Bir arada animasyonlu çıktı. Bu güzel oldu.
E bir daha açalım, oyuncu çıkmışken en iyi fiş çıktı bu sefer de. Tüh. Neyse. Parabol açalım. Özel pay verdi buradan boost'la birlikte. E buradan da doksan beşlik Meo Fofana. İki yönlü boost'u kötü oldu ya. Kaptan olsaydı kullanırdım aslında. Foden çıkmasaydı. Çıkmazsa. Çıkmasaydı dedim. Allah söyletti. Foden çıkabilir. Deme demeyin. on bir tane açacağız şu an. Matematiğim bir şey değilse. Özel yıldız falan verdi. Galiba tamam alabiliyoruz altı genlik oyuncuyu. Yine özel pay iki yüz elli K jeton. İyi ya. X P jeton nereden çıktı? E, bunlarla güzel seviye atlatırız. Yine şey çıktı bize. Boost. E, son on paket büyük ihtimal. Derken doksanlık M O O Irandust. En çöpünü verdi galiba. Aynen. En çöp üç oyuncudan birini verdi. Neyse yapacak bir şey yok. Daha yüz altılık oyuncuyu alacağız. Buralardan versin bir şeyler. Foden'i verse güzel oldu yani. Bakardık nasıl oynar. Buradan ne çıktı? Yine özel pay bir tane. Anca bir tane özel payla bu sırasını nasıl tamam. Eskiden bunun yanında özel pay verdi. Şimdi niye vermedi? Neyse. Buradan beklentimi karşılayamadı açıkçası. açıkçası. Kötü oldu ama X P'lere ne güzel bir tane bir seviye atlatırız en az. Del Piero ya da Nesta'ya. Bakalım hangisi hangisine çıkarsa artık. Bilmiyorum. Yani daha özel pay da vermiyor arkadaşlar. Abi nedir? Bari bir tane ver de şey yapayım. Bir tane daha paket açayım. Ha buradan bir tane özel pay ver. Allah seni alsın oyun. Abi nedir? Bir tane geldi burada. Neyse. Burası bok gibiydi açıkçası. Şimdi diğer yere geçelim. E, yolu ilerleyeceğiz arkadaşlar. Oradan da fişmiş alıp fiş sayısını arttırıp öyle açmayı planlıyorum. E şimdi geçe, geçelim yol ödülüne. İlkten bir puanı kontrol etmem lazım. Evet, matematiğim çok iyidir. Tam tutturmuşum. İnşallah hesapla bir yanlışlık yoktur. Yani kötü olur bu. Buradan ilerleyelim. Mecbur buradan Elif elması alacağız arkadaşlar meyveyi. Şöyle boostlar hızlı geç. Bunlar işe yaramazlar. Zaten oyun bitecek yakında. Bir iki etkinlik kalmış. Önemli değil o kadar. Yeni sezon gelse de sıfırdan başlasam ya. Daha güzel olur. Şu an tam kasamadım. İnşallah şu kimya olayını fazla abartmazlar ya. Şöyle dört yüze falan. yüz yirmi sabit kalsa güzel olurdu yani. E buradan iki yüz fiş alacağız arkadaşlar. Oyuncu verin bana doksan genlik. Bakalım kimler varmış. E, Saka'yla İshak var en güzel. Tomori var. Hiçbir açıkçası işime yaramaz yani kullanmayacağım ama satabileceğim oyuncular. O yüzden havadan bir Saka alırım. Bastık ve Başı geldi arkadaşlar. Cantwell sol açık. Abi ağza var anasını satayım. <laughs> Neyse boş verin. Yani beş yüz elli boost'umuzu alalım. Ha, buradan da bir iki yüz elli jet X P verelim. Neyse da bir buçuk milyon jeton alacağım, o güzel. İşime yarar. E, şimdi seçim puanı. Buradan Elif Elmas alacağım ya. Diğerleri işime yaramaz. Seçim puanı ver. Hmm, aslında sol bek bir ihtimal alabilirim ama reaksiyon boost'uymuş bu. Bana defans boost'u bir tane lazım diye. Neyse. Boş ver. Elif Elmas geldi. Çok güzel. Şimdi geçelim. iki milyon bu e, coins'imizi de alalım. Zaten bu saatten sonra ne işe yarayacaksa bol bol bir o yüzden. Kaptan binde boost, boost'umuz da gelişmişti illa ki bir iki tane ya. Kaptan, rolanti ya da defans gelişirse güzel olur on beş olursa. E, buradan da yüz nadir parça zaten derece atlattım yok. Abi da aldığım oyuncuların derecelerini transfer edelim. İşime, işime yaramıyor açıkçası. Neyse önemli değil. Beleş sonuçta. Beleş değil de yani. <laughs> Gideceğimiz yolda almak zorundayız bunları. Neyse bu güzel. beş yüz fiş oldu. Acaba fişim kaç oldu? Onu da bilmiyorum ki. beş yüz K X P. X P güzel geldi ya. Bir iki seviye atlatırım gibi geliyor bana. Ha puan inşallah yeter ya. iki buçuk milyon coins de buradan. Abi bu coins'i oyun başı verseydi ne olurdu? Hiç yoktan altı yedi milyon coins kasardınız, kasıyoruz burada. Zaten on dokuz milyondu, yirmi yedi milyon oldu. Neyse. Yavaş yavaş e, finale doğru ilerliyoruz arkadaşlar. İnşallah şeyde bir yanlışlık yoktur ama yok gibi, matematiğim iyidir. altı yüz altı yüz alıyoruz. Boost'umuzu çabuk bunlar verdi. Bakayım ne çıktı. elli kaptan serbest vuruş yüz verdi. Sanki kullanayım. E, Allah içime yaramayan hepsi yüz vermiş. Çok aa, defans yüz vermiş, güzel. Diğerleri bari bir numara verseydin ya. Bu nedir? Ha bu nedir? Rolanti bile yok arkadaşlar. bin beş yüz bu çöp geldi yani. iki yüz sadece işime yarıyor. Neyse. Oo, yine bir şeyler tamamlamışız burada. Neyse onu da alırız. Buradan ne ya? Sağ bek alalım. Ha burada da aynen. yüz altı gen sağ bek. Hoş geldin oğlum.
En son kadroyu düzenleriz. Şu an önemli değil. Ha buradaydı galiba alacağınız yıllar. Aynen. doksan sekizlikte doksanlık. Hmm, bakayım ha, Saka seni buradan çıkartabilirim bak. Ver bana Saka'yı. Bismillah diyor, diyerek açtık ve ha, yine geldi doksanlık bir mal. Abi ne ya? Kaptan Musa abi nedir? Neyse doksan sekizlikten ümitliyim. Buradan Saka'yı çıkartacağız. Zaten doksan sekizlik verse Allah belanı versin oyun. Yani daha ne diyeyim sana? Çabuk ver adam bana Saka. Al. Abi nedir? Sol bek. Aa defans musu bir karşılaştırıyorum benimkiyle. Kapıştırıyorum bakayım hangisi alır. Galiba sıradaki yer ha burası. E, toplam yirmi tane açacağız. Biz zaten bir tane açmıştık. Yani bu yüzlük çöpü alabiliyoruz. Buradan da açalım bakalım. Buradan Fatih çıkarsa güzel olur. Sol kanatım Sancho oynuyor. Hadi bakayım. Ne verdi? Akinola nedir? doksanlık bir oyuncu. İşime yaramaz. Ee, bakalım buradan ne verecek şimdi. İkinci santrafor falan filan boost verdi buradan da. Anus Fatih ile Ndombele, gerçi Ndombele'ye ihtiyacım yok gibi şu an. Yine boost verdi. Galiba iki tane garanti oyuncu ödülü olacak. Ya da bir tane, tam emin değilim. doksanlı Oka R mi nedir? Bu da santrafor. Yavaş yavaş alttan yukarı gidiyoruz. doksan iki, doksan üç, doksan dört. Böyle devam ederse yüzlüklere ulaşamayacağız gibi. Neyse önemli değil. Bakalım buradan yine boost verdi. Bir boost bir oyuncu olarak devam ediyoruz. Aradan bir milyon coins falan ver ya. doksanlık vereceğini. üç yüz K verdi. Gitti en kötüsünü verdi. Allah Allah. Yanlışlıkla buna tıkladım. Şimdi verecek doksan ikilik bak iyi izleyin. Hop. Geliyor. Yüklendi. Aa bu iyi. beş yüz K X P mi? Bak bayağı iyi oldu. Lag yokla en kötüsü oymuş. Biraz cahilim bu konularda arkadaşlar. Bakmadım buraya fazla ya. Bütün puanları biriktirdim. Aa, ben size ne dedim? Bir sonraki paketten dediğim çöp geldi. Neyse. on iki defa daha açacağız. Buradan yine bir başarı tamamladık. Galiba şu yandaki yer. yedi yüz elli K coins fena değil yani. Ama bir Anus Fatih'ini alırım yani oyun.
Rafael yine hiç yoktan iyidir şimdi. Peki para ederler. Bir yarıladık burayı da. Bakalım. Yine buz. Uzun zamandır vermiyordu arkadaşlar. Daha demin garanti oyuncuymuş. Onu fark ettim şu an. Biraz üzüldüm. Çıkan oyuncu. Dedim nasıl doksan beşlik verdim. Meğersem garanti oyuncuymuş. Neyse yapacak bir şey yok. Bari Dragonus'kim nedir onu verseydin ya. Evet. doksan beşlik verdim, doksan dörtlük niye verirsin? Fatih ver bana. Fatih. üç yüz k coins ne ya? otuz milyon coins oldu. Kullanmayalım. Bir oyuncu alırım ya. Bu kadar çıktı. Bu kadar beklemeyin. Bakayım sevdiğim oyuncudan bir indirime giren oyuncu var mı? Düşen yani pazarda. Bay biraz daha coins ver de otuz milyon olsun. Ey, bu kadar verdin yani. Ha, aferin. E, şey, gerçi bir üç yüz daha lazım bana. otuz milyon olması için. Ee, ne verdin? Hızlanma boost vermiş. Son üç galiba sınırda kalıyoruz. Bir tane daha lazım. C F M olsaydı alırdım bir tane ya. Ya teşekkürler verdiğin için. Şimdi bana Fatih'i verirsen güzel olur. İstediğim hiçbir oyuncuyu alamadım şu an. Üzüldüm. Yine bitiricilik verdi Allah. Bu nedir ya? Bu sonuncusu. Artık ne verirse versin umurumda değil. Abla hızlı hızlı açalım. Ha, yine boost vermiş. Ee, şimdi bunları bir alalım. Belki X P olarak kullanırım. Çok bir işe yarasın ya, gelemezsin. Neyse arkadaşlar, şimdi yeni aldığımız güzel oyuncular. Evet, çöpleri yerlerine koyalım. Valkacığım, e, Carvalho yoksa bana o kadar yaş eziyet yaşattı. Hemen değişelim seni. yüz kırk gen olur muyuz? Akıllardaki soru abi, sen bir kaybol. otuz sekiz sanıyorum yaklaşıyoruz hedefimize. E, şunların güçlerini bir değerlendirmem lazım. Tamam, vazgeçtim. Adamın ayağı yok. Neyse bir pazardan birkaç oyuncu bakacağım hemen. E, bir sol kanat baksam yüzgen üstü. Bakalım kimler var. Ucun başı sol kanat. Fiyata otuz milyon yazalım.
Biraz uçtuk. Ee, pozisyon sol kanat, pardon. Bakalım elinde neler var. Fatih, Sterling, Neymar, Mane. Hmm, hmm, hmm. Yükleneceğim mi? Neymar hücum olsaydı kesin alırdım ya. Şimdi güzel bir oyuncu da yok ki burada. otuz milyon oyuncu alın ya. Böyle şaka gibi ya. Meo mu baksam acaba? Şu an kararsız kaldım. Bir şey fiyatına bak. Galiba yok arkadaşlar güzel oyuncu. Bize yok oyuncu şu an. Ee, Bernardo Bernardo Silva mıydı adı ya? Neyse. Bernardo yazalım, çıkar belki. Sol kanatı sil. Çıkmadı. Demek ki satılmıyor arkadaşlar. Neyse. Paramızın yetmediğinden değil. Satılmadığı için alamadık oyuncuyu. Şöyle gelelim bakalım takımıza neler yapabiliriz. Ee, Del Piero mu Nesta mı? İkisi de güzel şu an oynuyor ama ben Del Piero'yu seçip biraz yükseltmek istiyorum. Bir tane D C transfer edeyim de ondan sonra bir on D C yapalım bunda. üç milyon çöpe atıyoruz böylelikle. Evet, Del Piero'yu on D C yaptık. Belki yüz beşe basabilir miyiz? Zor gibi bu parayla ya. Sen git, sen çöpsün. Sen zaten para etmezsin. Sen de git, sen de git. Bunlar hiçbir bence para etmez arkadaşlar. O yüzden hepsini veriyoruz. on beş tane yüzlük var. Bir işe yarasın bu da. Hadi biraz daha. Ben bunu yaparım arkadaşlar. Şöyle bunu ver şimdilik. Hepsi çöp zaten. Hepsi gitsin şunu. yüz dört, yüz beş yapar gibiyim. Şu an üç dört tane yüzgen üstü bir tane forvet bakayım. Ucuz, en ucuzundan. Arama yerine bir daha gelelim. Şöyle sil şunu. Fiyat da silelim. Fiyatı bir milyon yapalım. Bakalım biraz cimriliğe. bir milyon çıkmaz gerçi. bir buçuk yapalım. dört beş tane alalım oyuncu böylelikle. Pozisyonu da forvet seçelim. Nasıl çıkma? iki milyon yapsak çıkar. En son bir milyon dokuz yüz de vardı ama hiç in, e, şey olmamış. Düşmemiş fiyatı nedense. Ney? Ney? Stoper bakalım.
Şöyle kaleciyi silelim. Bakalım Nesta'ya verebileceğimiz bir tek sol bek vardı, o da aslında bu alında da Zinchenko mu nedir? İyi fiyat alan yaşadı kesin. iki buçuk milyon yapsak çıkar mı ya da iki milyon iki yüz. Bakalım. Ama çıkması lazım yani, niye çıkmıyor ki? Para orta saha değil. Artık belki bitti mi ellerinde, ellerinde mi kalmadı, ben bir şey anlamadım. üç milyon yapalım. Abi ne ara iki milyon altı yüz oldu. Neyse ben bir tane doksanlık alayım en iyisi arkadaşlar. Onun seviyesini bir atlatalım. Diğer paramız kalsın. Yapacak bir şey yok. Biraz cimrilik yapacağım ama olsun. Gerçi ben niye bu kadar pahalı bir rakam verdim ki? beş yüz altı yüz kare diyeyim bakayım. dört yüz kare var. Şu an hiç bakmadım fiyatlarına pazarın ya yine. Hı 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 hı. Oh, çok düşük varmış. Bakalım üç yüz K'dan bulabilecek miyiz hiç? Satılmamış bir tane cengaver. Allah fazladan para harcayacak. dört yüz K yazalım, yapalım da yüz dört gen olsun Del Piero bari ya. Onu yapabilelim en azından. Yeter diye umuyorum. Belki yüz kırk gen olur bir ihtimal düşük de olsa. Çalıştır diyelim. Evet, üç milyon dört yüz de buraya veriyoruz. Aslında biraz daha doksanlık mı alsam ben full ya? Aynen yüz beş gen yapmak istiyorum bunu ya. Zaten ucuzlar. Alalım biraz. E, yedi milyon altı yüzün hepsiyle alsam yeter herhalde. yüz beş yüz altı gen olur. Ya da biraz hesaplayarak almak istiyorum arkadaşlar. Nest, kalanını Nesta'ya basayım. Nesta'ya da basalım biraz. Yani on beş milyon. Ha, bunu da aldık mı yeter herhalde. Bakalım. Fiyat, aa, yüz kırk gen olmuşuz. Güzel güzel. Çalıştı diyelim. Hadi canım. Bir tane alalım, sonra şey geçeceğim defansa. Ya da otuz De Bruyne mi yüz beş yapsam, şu an kararsız kaldım.
Ya da Nesta daha iyi. Prime Icon Nesta varken De Bruyne kim alıyor? Hemen şuna verelim. Ee, yüz beş gen çok güzel ama paramız kalmadı, lanet olsun. Ee, on, yedi, yedi buçuk ya da yediye kadar harcayacağım bütün parayı. Kalan, inanıyorum ki kalan parayla da güzel bir matematikle birlikte kalan parayla da paramız kalmayacak ve Nesta'ya gen atlatabileceğiz. Şöyle pozisyonları sil. Kaleciyi çıkar, ara bakalım. Ya bu biraz daha pahalı, tahmin etmişim böyle bir şey olacağını. E, dört yüzü beş yüze çekeceğim. Hı, güzel. dört yüz altmışa var, hemen alalım alabildiğimiz kadar, ne kadar varsa. İki tane bulduk. dört yüz on beş K'ya da şunu alalım. Bende bir tane yüzlük orta saha vardı ya. Zor. Aslında yakın bir zamanda De Bruyne'i de yüz beş yapabilirim. Bunu çalmışlar. Buna bakalım. Bunu almayı başardık. Galiba pazar da yenilendi arkadaşlar. dört yüz K'nın altına da çıkıyor. Aa, yüz altmış K. Bunu alamam ki. Bunu kesin kap, havada kapmışlardı. Gerçi benim yine defansta oyuncum vardı. Onlar da acayip. Neyse bu kadar yeter diye tahmin ediyorum. Kalanını da De Bruyne'ye basarız. Şunları geç. Nestacığım. Oh my, oy maşallah. Abi ne aç. Aç. Geç bunlarla birlikte bayağı. Ha bunu da ver. Aç. Hadi yüz iki ol. Güzel. beş milyon gitti. İki gene beş milyon verdik. Güzel enayi parası. De Bruyne'ciğim sen bakayım. Zaten bir milyon sekiz yüz kaymış. Tüh. Galiba yemeyecek arkadaşlar. Şu doksan verelim. Gerçi yüz beş olur ama e, üç milyon yedi yüz değil beş milyon yüz müydü neydi? üç milyon yedi yüz ananı satayım. İlk defa şans yüzüme güldü. Bunu da yüz beş yapalım. Ve şöyle kadromuza bir bakalım. yüz dört Lopez, yüz beş Del Piero, doksan sekiz Sancho, yüz Di Maria, yüz Elif Elmas, yüz beş De Bruyne, yüz Henderson, yüz Van Dijk, yüz altı Neres, yüz iki Nesta, yüz Baines. Şu an mükemmel bir kadromuz var. Beceri geliştiricilerin hiçbiri gelişmedi mi ya? Onlara bakmayı unuttum. Aa, Rolanti varmış. Tüh. Kaptan bir numara üç tane gelişmiş.
Neyse kırk altı K parayla da hiçbir şey yapamayacağımıza göre bunlar kalacak. Kap, ilk golantiyi sonra kaptan sonra da bir numarayı geliştiririm. E, bu videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, videoya like atmayı vesaire vesaire unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.